Evet, Antalyaya lapa lapa kar yağıyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Maşallah, bereket yağıyor. Evet, kar bayağı yoğunlaştı arkadaşlar. Maşallah maşallah. Lapa lapa yağıyor arkadaşlar şu anda. Videoda pek belli olmuyor gibi ama yo, belli oluyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi lapa lapa kar yağıyor Antalya arkadaşlar. Antalya'ya beklenen kar şu anda başladı arkadaşlar gene. Tekrardan yoğunlaştı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kar yoğunluğunu arttırmaya başladı. Ne güzel bereket yağıyor. Antalya'ya beklenen kar geldi. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Lütfen sizden rica ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, lapa lapa kar yağıyor Antalya'ya. Görmüş olduğunuz gibi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen sağ alt köşede abone ol'a basıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Teşekkürler, iyi günler.